RMA ve eleştirisi etrafındaki tartışmanın teşvik ettiği atılım içinde ve kuşkusuz Bosna Savaşı'na müdahil karmaşık deneyimiyle birlikte informatik ve enformasyon alanındaki tüm yeniliklerin dört orduya da uygulanmasına dayalı karmaşık bir sistem yaratıldı. Bu sinerji yetkinlik sistemi, ordular arası gelecek öngörüsü ve yenilgiyi amaçlıyordu. Ufku 2000 yılı olan bu sistem, 1995'ten itibaren yani 5 yıl içinde nitelik ve nicelik olarak mutlak askeri üstünlüğün peşindeydi açıkça. Deneysel koalisyon ve geleneksel ittifak. 95-96 yılında Avrupa ile Amerika Birleşik Devletleri arasında esasen koalisyon Bosna etrafında oluşmuştu. Ama geleneksel ittifak bölgelerindeki esas Amerikan çıkarı her zaman için Maşrek, daha doğrusu Orta Asya'da eklenen Büyük Orta Doğu'ydu. Dolayısıyla Balkanlarda ve Arap dünyasında Avrupa ile yakın ittifakların tanımlanması sorunu Amerika Birleşik Devletleri açısından önemli aydınlanması gereken bir sorundur. Müttefik olmak için, hatta yalnızca koalisyon yapmak için bile en azından iki taraf olması gerekir ve Avrupa için ise sorun Amerika Birleşik Devletleri'nin politik ittifak konusunu hala stratejik olarak düşünüp düşünmediğini bilmektir. Fransa kendi açısından ittifakı düşünmekte ısrarlıdır. Bu fırtınalı bir ittifak bile olabilir. Balkanlara kuvvet göndermeyi sürdüren, güneyde Araplarla yeniden ittifak kurmaya çalışan, reformdan geçirilmiş NATO'ya az da olsa yeniden entegre olan Fransa ittifak kavramını korumakta, hatta bu kavramı her an yeniden inşa etmeye çalışmaktadır. Ama Balkanlar karmaşık bir alandır. Burada Amerika Birleşik Devletleri genel dünya temsilini ampirik olarak gerektiğinde düzeltmek için sınava tabi tutmaktadır. Bosna bu açıdan gelecek için önemli bir deneyin yapıldığı, burada önemli maddi çıkarları olmayan Amerika Birleşik Devletleri için pek riskli olmayan bir tür deney kabı oldu. Balkanlar Maşrek gibi gerçekten de Balkanlaştırılmış, Lübnanlaştırılmış bir alan oluşturur. Geleneksel imparatorlukların ulus devletlere parçalanmasının ürünüdür. Bu ulus devletler de aşağı ölçekteki etnik, dilsel, dinsel parçalara bölünebilmektedir. Bu parçalar devletin kriz durumunda meşru şiddet iktidara ölçek olarak, yani potansiyel devletler olarak kendilerini öne sürmeye çalışmaktadırlar. Bu bağlamda düzensizliği yönetmek amacıyla çok az türdeş güçler arasında kalıcı bir ittifak nosyonu artık Amerika Birleşik Devletleri için pek bir önem taşımamaktadır. Çünkü bu yönetimi tek başına sağlayabildiği kanısındadır. Gerçekten de pazar ekonomisinin yaygınlaşması yoluyla evrensel bir Amerikan İmparatorluğu'nun oluşumunun geleneksel devletlerin düzenleyici ayrıcalıklarının imhası yoluyla Balkanlaştırma, Lübnanlaştırmaları kışkırttığı ama aynı zamanda tersine henüz sonuçlanmamış olan ve ekonomik küreselleşmenin yönlendirdiği bir Balkanlaşmama biçimini kaos dünyasının yeniden birleşmesi biçiminde sunduğu kabul edilmektedir. Pazar ekonomisinin yaygınlaşması hem kendi içinde bir amaç olarak hem de demokrasinin bir koşulu olarak görülmektedir. Ama buna karşılık demokrasinin yaygınlaşması da hem kendi içinde bir amaç olarak hem de pazar ekonomisi bir koşul olarak kabul edilmektedir. Parçalanmış ve veya parçalanma yolundaki bir uzamda Balkanlar ya da Maşrek gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin birleşici müdahalesi demek ki teoride Balkanlaştırıcı müdahale kadar temel önem taşımaktadır. Birleştirici askeri müdahale bu durumda Dünya Bankası'nın ve IMF'nin buyruklarını kabul eden, biçimsel egemenliklerin en ufak olmasını ekonomik yoğunlaşmalarla ödünleyen egemen olarak değil demokrasi olarak işlenmesi gereken egemen olmayan birleşik ekonomik uzamların yaratılmasını önermektedir.
Demokrasi, good governance artık yalnızca belediyelere özgü bir nitelik halini alır ve Roma İmparatorluğu'nunkiyle tamamen kıyaslanabilir bu imparatorluk projesinin ittifaka hiç ihtiyacı yoktur. Böl ve yönet Latin Amerika ve Balkanlar, Kafkasya, Orta Asya klavyeleri. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki politik malzemeyi konuşlandırmaya yönelik somut deneyim mikro devletler için Orta Amerika ve Karayipler'deki daha büyük devletler için de Latin Amerika'daki uzun deneyimlerden kaynağını alır. Ekonominin ve politikanın krizde olduğu ve paramiliter şiddetlerin patlak verebileceği karmaşık paylaşım bölgeleri olarak Latin Amerika, ulus aşırı ve uluslararası nüfuz oyunları için klavye klavsen ya da büyük bir org olma şeklindeki bağımsız rolünü ve imparatorluğun kriz denetim doktrinleri için deneme tahtası rolünü oynar. Karayip bölgesinde her dönem patlak veren bir ya da birkaç kriz, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ekoller için örnek vaka oluşturur. Nükleer çift kutupluluk döneminde Küba, 1962 Soğuk Savaş ile mafya oyunları dönemi arasında Panama, Nikaragua, Salvador'da oligarşik geçiş ulus aşırı pazar ekonomilerine kabul edilmede başarısız kalmış tarımsal endüstriye dayalı ulusal devrimler yürüten mafyavari geçişler için Kolombiya ve Meksika. Balkanlar, Kafkasya, Orta Asya ise kuvvet oyunlarına teslim olmuş, bölünmüş tampon bölgelerinden oluşan bir bezek olarak Karayip ve And klavyesine eklenir. Balkanlar bu rolü ilk kez oynuyor değildir. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupalıların Ruslar ve İngilizler de dahil çeşitli defalarca yenildikleri Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, Kafkas Savaşları, Afganistan Savaşları yerde başarılı olmak istemektedir. Ama fetihçi politik hedefler peşinde değildir. Hedef yalnızca bir araç olan politik denetim değil, o doğrudan doğruya pazar tahakkümüdür. Bir devletin ekonomik anlamda tümüyle düzensizliği demek ki Amerika Birleşik Devletleri'nin egemenliği için bir felaket değil, muhtemelen neoliberalizme doğru yol zorunlu bir geçiştir. 2001 yılında Arjantin mali olarak kendi kendini imha etmesi gerçekten yeni ve modern olan bu kriz arzu edilmiş bir şey değildi ve teorik bir boşluğa düşüştür. Arjantin'i düşerken yakalamak zorunda olacaktır. Kısmen rastlantısal felaket hemen hemen her yeri tehdit etmektedir. Amerikan makro stratejik dönüşümü içinde balkanlaşmış klavyelerin rolü. Kaos İmparatorluğu'nu felaketlere ya da başarılara yönelten şey, balkanlaşmış klavyeler üzerindeki oyunun sınırlı miyop ve presbit erekliliğidir. Savunma Bakanlığı sekreterlerinin doktriner açıklamalarının kriz ve istikrarsızlık stratejisi ve betimlenişi birkaç yıldan beri derinden değişmiştir. Hudson Institute'un başında General William E. Odom'un 1997 yazında yayınlanan bir makalesinde fark ettiği şey şudur. Ona göre Savunma Bakanlığı Sekreteri Perry nükleer çift kutupluluk döneminin sonunda esnek mukabele stratejisinin hayali dünyasına hala bağlıydı. Klasik savaş katmanı burada nükleer kıyamete götüren bir evre olarak anlaşıldığından gerçekten operasyonel bir evreyi düşünmek mümkün olamıyordu. Yerel bir kriz soyut caydırıcılık uzamında yayılan hiyerarşik üç etkinlik düzeyi içinde yer alıyordu. Üç terimli tırmanan ifade buradan kaynaklanır. 1. Tehditleri öngörmek. 2. Ortaya çıkan tehditleri caydırmak. 3. Çatışma biçimde patlak veren tehditleri güç yoluyla yenmek.
İyi kullanımda bu üç terim krizlerin bu çatışmalara doğru evrilmesini önlemeye yarardı ve Savunma Bakanlığı Sekreteri savaşlar konusunda çok açık seçik değildi. Tehditleri yenmek deyimi yoruma açıktır. Bir düşmanın yenildiği ya da bir tehdidin etkisiz kılındığı Fransızca'da bu tutarsız bir deyimdir. Ama İngilizceden çok Amerikanca mantıksal bakımdan karma durumları çağrıştıran deyimler yaratmaya imkan tanır. Deyim hem iç hem de dış tehditte somutlaşan küresel bir dış düşmanı ima etmektedir. Yine Perry ile birlikte yerel tehditler üzerindeki zaferin imparatorlukların küresel düzeydeki üstünlüğüyle çözüme bağlandığı varsayılabilir. O dönemden beri Savunma Bakanlığı Sekreteri Cohen egemen bitimi değiştirdi ve temel önemde bölgeler saptayarak bunların her biri için görev tarifi yaptı. İran, Irak ve Kore orta düzeyde savaş tehditleri olarak kalıyordu. Bu yine de çift kutupluluğun sonunun sistemi açısından bir sonucu olan kozların çatıştığı uzamın farklılaşmasına doğru bir kaymanın başlangıcıydı. Dünya çapındaki kozlar küreselliğe bağlı olduğu ölçüde tehdit de biçimsiz ve veya yerel bir hal alıyordu. Bundan böyle görevlerin bölgeselleştirilmesi büyük strateji belirtimlerindense lojistik bir zorlamadan kaynaklanabilir ancak. 1997 yazı ve sonbaharı boyunca bol bol başvurulan yeni slogan şuydu: İstikrarsızlık düşmandır. Savunma Bakanlığı Sekreteri Perry'in tehdit deyimi kadar tuhaf bir deyim. NATO'nun genişlemesi ve Yeni Güney'in istikrarsızlığı. Genel olarak sonuca bağlamak için tasım olarak formüle ettiğimiz iki varsayımı daima korumamız gerekir. 1. İmparatorluk açısından Amerika'nın büyük bir çıkarı olmadıkça hiçbir yerel ittifaka girmemelidir. Amerika'nın büyük çıkarları da küresel yani ulus aşırıdır. Dolayısıyla uluslararası ittifak diye bir şey artık yoktur. 2. Balkanlaştırılmış, Lübnanlaştırılmış alanlarda Amerika'nın büyük ekonomik çıkarları bölgedeki ulus devletlerinin çıkarlarının üstünde bir örgütlenme düzeyinde yer alır. Balkanlaşma ise alt düzeydeki ulus devletler ölçeğinin güvenlik çıkarlarının ifade edilmesi ve bastırılmasını teşvik eder. Dolayısıyla bu düzeyde imparatorluğun tek gerçek politik teması kimlik taleplerinin askeri olarak bastırılması düzeyinde yer alır. Örnek durum Türk etken Makedonya, Sinkiang'a kadar baskındır. Dicle ve Fırat'ın suyu dolayısıyla Irak ve Suriye üzerinde baskındır. Yine de Türklerle ittifak Türk ulus devletiyle, diliyle, Müslümanlığıyla ve suyuyla bir ittifak değildir. Tek organik ittifak yeri ordudur. İmparatorluk küresel imparatorluk dışında bir örgütlenme düzeyini başaramaz. Demek ki Amerikan birlikleri yabancı topraklarda kalmaya uygun değildir. Balkanlarda sağda solda oldukça konforlu Roma kampları kurulduğu görülse bile Amerikan birliklerinin konaklaması her zaman için sınırlı bir süre olarak düşünülmüştür. Yeniden inşayı sağlayacak olanlar onlar değildir. Bu GUD'ya evet, LUT'ye hayır. Bir daha artık asla Marshall Planı ve NATO olmayacaktır. Amerika Birleşik Devletleri'nin bundan böyle Avrupa'yı da Balkanlaşmış bir alan olarak kabul edip etmediğini kendimize sorabiliriz. Avrupa Birliği onların gözünde ulus devletler olarak Balkanlaştırılabilir olarak kalmaktadır. Bu ulus devletlerin bazıları çok küçüktür. Dahası potansiyel olarak Lübnanlaştırılabilir. Alt kimlikler vardır. Bask, Katalan, Kuzey İtalya birlikleri, Korsika, Vallon ve Flaman İmparatorluğun çıkarı. Bu katışmacı barış içinde tutmaktadır. Yoksa politik olarak dolayısıyla demokratik olarak birleştirmekte onu Birleşik Devletler yapmakta değil. Bir Avrupa-Amerika ayrılığı muhtemel gözükmektedir.
Devletler arası ittifak dünya çapında bir beceriye sahip egemen devletlerin korunması gerektirir. Ama 1993-97 yılları boyunca Amerikan liderliği altında dünyanın küreselleştirilmesi vizyonu, ulus devletlerin içinde ikili bir ayrılık kopma, Balkanlaştırma, Lübnanlaştırma yoluyla sürecini ve bölgesel bütünlerin pazar aracılığı yeniden birleştirilme teşebbüslerini hem pazarlık yoluyla hem de güç yoluyla teşvik etmiştir. Bu operasyonlar çaresi bulunmayan düzensizliklerle birlikte ilerliyor olsa da bu durumdan aşırı ölçüde kaygı duyulmadığı ortadadır. Henüz oluşum halindeki politik bir Avrupa'nın özerk eylem yeteneğinin yokluğunun da etkilendiği bu Amerikan tasasızlığı olası en iyi dünyaya götürüldüklerine inanmaya devam eden halklar için açıklanabilir bir şey değildir. İster bir imha döneminde olalım, isterse de yeniden inşa ya da her ikisinin karışımı olaylar ister şiddet yoluyla isterse de şiddetsiz cereyan etsin. Uluslararası stratejik özneler olarak değil nesneler olarak kabul eden bu süreçte küresel liderlik devleti artık kendi modası geçmişini yöneten bir merciden başka bir şey olarak görülmemektedir. Avrupa özgü küreselleşmenin özgürlüğü. Bu koşullarda Avrupa'nın küreselleşmeye uyum süreci 91 ile 2000 arasında dünya için Amerikan modeline oldukça benzemektedir. Ulusal merceğin zayıflaması, daha geniş bütünlerin pazarı aracılığı yeniden inşası ama iki önemli farklılıklar vardır. 1. Uluslar Avrupa'sında ulusal, tarihsel, dilsel ve toprağa bağlı kimliklerin devletin altındaki kimlikler bile olsa ortadan kaldırılmasının ve küresel ağların depolitize bütünü içinde kaynaştırılmasının imkansızlığı. 2. Çoktan eskimiş bir gerekçe. Bu çoğul uzam içinde Avrupa Birliği'ne varan kolektif bir politik kimliğin yavaş yavaş inşasına yol açar. Gerçekten de özgül uzamı ve özgül zamanı olmadan komşuluk ve bellek yoluyla inşa edilen politik Avrupa statüsüz kalır. Bu konuda dünyanın geri kalanına benzer istisna olan Amerika Birleşik Devletleri'nin sayıları çok olmayan işgalci göçebe Amerika yerlilerinin şiddetiyle boşaltılmış, tarihsiz bir uzama yerleşen ve geçmişlerden kopmuş göçmenlerin oluşturduğu bir devlettir ABD. Küreselleşme mantığı içinde ittifakları fesheden çok sayıda kiplik uygulanmaktadır. İttifak nosyonunun bundan böyle zaman içinde değişen bir önemi vardır yalnızca. Avrupa'da varlığını sürdürmektedir ama sorunludur. NATO'nun Balkanlar ya da ad hoc koalisyonları Orta Doğu ya da yakın dönemde işlev gördüğü yerler soğuk savaş alanları olmadığından buralar yerel kozlar zemininde politik bir anlaşmanın alanı olmaktansa düzenin korunması ve devletlerin parçalanması üzerine deneyim ya da tartışmaların sahnesi haline gelmişlerdir. İmparatorluğa özgü bir Balkanlaştırma da vardır. Bu pazar imparatorluğu içinde egemenliği yitirmiş kimliklerin yeniden birleştirilmesidir. Bu sürecin Avrupa ve Amerika özgü versiyonları kamusal ya da finansman tarzlarına ve yeniden inşasının planlanışına bağlı olarak farklılaşabilir. Ama Avrupa'nın Balkanlaştırılmaması esas olarak politiktir. Çünkü ulus devletlerin yalnızca bir pazar içinde değil, politik bir Avrupa içinde toplanması öngörür. 96'ya kadar Amerikan tartışmasının otizmi.
Aslında ittifaklar sorunu açık küresel düşman SSCB'sinin ortadan kalkmasının damgasını taşıyan süreçte Amerikalıların kaygılarının ön planda yer almaz. Amerikalıların belli başlı stratejik tartışmaları şu dört noktayı içeriyordu. 1. Operasyona başlamaktaki özerk ölçütlerin ülke içinde örgütlenişi, özellikle seçim döneminde başkanlığa bu konudaki otokratik rolü sorun edilir. KRŞ K R D R 10 CR Indirect Politics, the Economy and the Use of Force, Journal of Conflict Resolution, Cilt 39, No 4, Aralık 1995, sayfa 672-75. Ekonomik kriz ile güç kullanımı arasında doğrudan bağ olmamasına ilişkin güce başvurmak için politikanın, yani başkanlığın arabulucu politik prestiji sarsılsa bile şaşırtır ve bu yalnızca o sağlayabilir. 2. Ulusal çıkarların tanımı için politika, ekonomi ve güç kullanımı arasında kaçınılmaz bir bağın varlığı ya da yokluğu. 3. Özellikle askeri sistemlere uygulanan enformasyon tekniklerinde teknolojik üstünlüğün sağladığı ya da sağlamadığı mutlak politik liderlik olanağı. 4. Ve son olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal küresel çıkarları ile kriz dönemlerinde ad hoc koalisyonlarının eklenmemesi, ayrıca Soğuk Savaş sonrası yeni türde bölgesel sistemlerde işlevsel anlaşmalara bu çıkarların eklemlenmesi. Bu kaygılar kuşkusuz falanca devletle yaşanan politik anlaşmazlık ya da anlaşma türlerini açıklamaya yarar. Ama egemen ulus devletler arasında kalıcı ve ayrıcalıklı politik ilişki anlamında ittifaklardan söz etmeye pek imkan tanımaz. İttifak sözcüğü de durumun kendisine muhtemelen Amerikan politik tarihinin, Amerika'dan bakıldığında iki kırmızı düşman bayrak olarak görünen Nazizme ve komünizme karşı mücadeleyi kapsayan sınırlı bir dönemine denk düşüyordu. Yine de ittifak sözcüğü 96 yılı başında aktif hale gelmeye yeniden başlar. Amerika Birleşik Devletleri nükleer çift kutululuğun containment stratejisine değil, enlargement and genel stratejisine bağlı olduğundan ve ulus devletler arasında uluslararasılaştırılacak ölçütleri değil, uluslararasılaştırılacak politik güçleri ilgilendirdiğinden kavrama yenilenmiş bir anlam verilir. Avrupa'da devletler arası ittifak tarifinin sürdürülmesi. Avrupa ülkeleri devletler arası ittifak aracılığıyla Viyana Kongresi'nin bu yana onursal eşitliğe, isotimia, eski Yunanca sözü galibi olmayan bir savaşın sonunda ya da galip gelenin mağlup olana onursal bir eşitlik tanıması sonucunda onursal eşitlikten yararlanan iki site arasındaki ilişkiler için kullanılır. Sahip egemen politik kimliklerin ortaya konmasına ve kabulüne çalışmaktadırlar. Eşitlik ilişkisi günümüzde elbette onursal düzlemden de çok ekonomik düzlemde kurulmaktadır. Dolayısıyla muhtemel somut eşitlik, çift taraflı Fransa, Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Amerika Birleşik Devletleri vesaire düzeyinden çok Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa düzeyinde oluşacaktır. Ağırlık gerçek anlamda ve ekonomik anlamda kimlikten daha önemlidir. Ama ideal olarak ve politik olarak bakıldığında ise kimlik ağırlıktan daha önemlidir.
Fransız hükümeti 1995 yılında Avrupa ile ön görüşme yapmaksızın Atlantik İttifakı ya da Avrupa Birliği ya da ad hoc Avrupa koalisyonları çerçevesinde kullanılabilecek kuvvet kullanımı aygıtını modernleştirmeyi ve profesyonelleştirmeyi hedefleyen bir savunma reformunu öngördü. Bu reform ittifak ve koalisyonlar konusundaki ulusal tercihlerde yeni bir düşünceye açıkça gönderme yapmaktadır ve böyle de kalmıştır. Dolayısıyla kendi tercihlerini her zaman kendi inşa edermiş gibi davranan Fransa açısından kaygı vericidir. Başlangıçta Avrupa içi ittifakın ve Avrupa-Amerika ittifakının dönüşümü uygun gözükmektedir. Çünkü Amerikalılar da NATO'nun arkaik kısıtlamalarını çözme ve ittifakı ad hoc koalisyonlara barışı yeniden kurma, düzeni koruma ya da insani yardım seferlerine uyumlu, daha modüler stratejiler ve komuta yapıları vermeyi arzulamaktadırlar. Mayıs 1996'da hazırlanan NATO reformu hem devletlerin ve özellikle Fransa'nın yarı özerk tanımlarına hem de Amerikan modüler taleplerine tabi olmuştur. Avrupa-Amerikan tanımından farklı bir tanıma girişmekten başka bir şey yapmamıştır. Amerika Birleşik Devletleri'ne göre Atlantik İttifakı UEO Batı Avrupa Birliği ve ila NATO arasında NATO'nun üstün olduğu bir tür partnership biçimini almalıdır. NATO üstünlüğü, Amerika hava uydu sisteminin gözlem ve telekomünikasyon aygıtlarına yalnızca NATO'nun sahip olması gibi pratik nedenlerdir. Bu durumda koordinasyon öncelikle Amerika Birleşik Devletleri'nin CJTF, GFIM, Combined Joint Task Force, Çok Uluslu Ordular Arası Kuvvetler Birliği biçimi altında önerdiği tanım etrafında örgütlenir. Ama pazarlık çok kesin resmi sonuçlara varamaz. İttifakın Amerikalılarca ve Avrupalılarca kavranışı arasındaki farkın ortadan kaldırılmadığı her yerde anlaşma metinleri muğlak kalacak ya da içerikleri teknik görünümlerin ötesine geçemeyecektir. Avrupa Birliği'nin büyüyen birliği ve özellikle politik birliği, yani konfederal ya da federal birlik olarak gerçek demokratikleşmesi demek ki Kaos İmparatorluğu'nun karşısında güçlüklere dolu stratejik bir sorun çıkarmaktadır. Avrupa-Amerikan İttifakı sorununa getirilecek bir çözüm hiyerarşik bir ittifakı yeniden doğrulamaya yeterli ulus aşırı yeni bir hedef verilebilecek midir? Küresel bir jeopolitik içinde boyutlanan ve bundan böyle Avrupa komşuluğu rolü oynayan bu yeni hedef arayışı Amerika Birleşik Devletleri'ni gerçekten stratejik hedef olarak dolu olmaktan çok boş bir alana yönelen bir genişleme betimine doğru yavaş yavaş yöneltmektedir. Orta Asya bu Go hamlesi Başkan Bush Jr'nin seçiminden ve Afganistan Savaşı'ndan çok daha önce hazırlanmıştı. Taliban karşıtı savaş bu jeostratejinin olaysal düzleme yayılmasından başka bir şey değildir. 6. Orta Asya aracılığıyla Avrasya krizlerine hakim olmak. 1996 ve 1997 yılları Partnership for Peace ve yeni NATO yıllarıydı. Artık 27 Mayıs 1997'de Paris'teki bir zirve sırasında NATO ile Rusya arasında ve NATO ile Ukrayna arasında imzalanan yeni ilişkilerin kurucu senetine gelebiliriz. Çünkü Avrasya Amerikan hegemonyasına uygun bir alan haline getirmeye başlayan şey bu dönüşümdür. 1996 yılında Taliban'ın iktidara gelişiyle birlikte o dönemde Suudi Arabistan, Pakistan'daki askeri rejimin ve CIA'nin girişimlere bağlı olan oldukça ilkel Sünni Bir eğilim, savaş efendilerin mücadelesine teslim edilmiş olan Afgan alanını ele geçiriyordu. Taliban'ın totaliter bir baskı pahasına Afgan kargaşasına son verilmesi, Orta Asya'da üretilen gaz doğrudan doğruya denizlere boşaltan boru hattının geçebileceği bir uzamı Rusların onayı olmadan yaratma fikrine ters değildir. Bu görünüm, Orta Asya'da Atlantik İttifakı bakış açısı da çılgınlık olarak görülebilecek ama o dönemin büyüyen Amerika'nın saldırgan, iyimser ve muzaffer ruhunu denk düşen Amerika Avrupa askeri operasyon imparatorluğunun düşmesini teşvik ediyordu. Bosna'da ve Kosova'da olduğu gibi Amerikan İmparatorluğu'nun askeri iktidarı, bölgede müttefik olmadığında önleyici stratejilerin çok misilleme imkanlarına sahip olmayı önemsemektedir. NATO-Rusya kurucu senedi ve merkezin bu yeniden belirlenmesi eşlik eden ve daha geçenlerde Körfez Savaşı'nın büyük komutanlığı üstlenmiş Amerika Birleşik Devletleri'nin Merkezi Komutanlığı US CENTCOM yeniden yükselmesinin vesilesi olan küresel düzenlemeler makrostratejik düzeydeki bu boşluğu doldurmak amacıyla ortaya çıkar. NATO-Rusya kurucu senedi 1997. Partnership for Peace çevresinde sağlanmış olan yayılmadan daha açık seçik ve daha hızlı bir yayılma fikri 1996 sonundaki Clinton'ın seçim kampanyası ortaya çıkmış ve ikinci kez seçilmesini sağlamıştı. İstikrarsızlıktan söz etmenin yeni tarzı ve yerelliğin yönetimindeki yeni protokoller ve dünyanın yeni betimlenişi ki bu üçü de askeri işlerde devrimin sonucudur. İstikrara yönelik uzun vadeli çözümlerde Avrupa'nın tarihsel ekspertizlik rolünü altüst etmişti. İttifaklar döneminin sonu. Şubat 1997'de yayımlanan Rand Corporation'ın US Air Force'a yakın think tank bir incelemesi, yeni bir Atlantik partnerinin kuruluşunu kabul ediyor ve Amerika Birleşik Devletleri'nin NATO'dan yola çıkarak Avrupalıların yaşamsal çıkarlarını korumaya devam edeceğini belirtiyordu. Aslında Hobbesçu dış tehdide karşı meşru korunma tanımına dayalı ittifak o sırada son anlarını yaşamaktadır. İnceleme daha adil bir yük paylaşımının burden sharing gerekliliğine yönelik eski şemaları yeniden ele almakta ve aynı zamanda NATO bölgesi dışındaki eylemler için yeni bir karar alma sistemi önermektedir. Müttefiklerin yalnızca bir bölümünün anlaşması bu sistem için yeterlidir. Çünkü bölge dışı eylem tanımı gereği Kuzey Atlantik Antlaşması tarafından öngörülmüş değildir. Rand müttefikliğin ihlal edilemez toprak sınırlarını korumaya değil, kısmi güç kullanımına uyarlanmış yepyeni bir komuta yapısı önermektedir. Ama yine de Baltık devletlerinin beklemesi talep etmekte ve Ukrayna'yı yansızlığından dolayı kutlamaktadır. Kısacası yoğunluğu azalmamış bir demir perde uzamında da yaşamaya devam etmekteydi. Haziran 1997'de Washington Post'un yayımladığı bir makalede Avrupacı imparatorluk düşünürü geçmişte yaşayan Henry Kissinger, NATO'nun yoğunluğunun azaltılmasından ne kastettiğini ortaya koyuyordu. Kissinger, kurucu seneti hem Atlantik İttifakı hem de Amerika Birleşik Devletleri'ni hareketsiz kılan yeni zorunluluklara ve yeni felç durumlarına yol açan hukuksal bir aygıt olarak görüyordu. Kissinger'ın seneti okuyuşu tamamen akla yatkındır. Ne müttefik ne de güvenlik sağlayabilir gözüken İttifak ile Amerikan güvenlik sistemi arasındaki melez bir kurumu gayet iyi tarif etmektedir. Bununla birlikte sanki Clinton'cılar gerçekten de bölge üzerindeki kontrollerini ve müdahale güçlerini artırabilecek bu melez kurumu elde etmeyi hedeflemişlerdir. Stability'nin yani savaşmamanın gerçek ortak çıkarları koordine eden müttefik devletler bulmak artık önem taşımamaktadır. Senet Amerikan bakış açısıyla ille de istikrar elde etmeyi değil, iç dış istikrarsızlığa karşı mücadele leadership elde etmeyi, istikrarsızlığın bastırılmasını sağlar. Senet'in yeni mantığı koruma şantajının yersizleşmesi. NATO'nun Rusya ile ve Ukrayna ile yaptığı ittifakın kurucu senedi. Geçmiş mozaiği tümüyle altüst etti ve Kissinger'ı aniden hükümsüz bir arkaik haline dönüştürdü. Kissinger da bu rolü makalesinde hiç tereddütsüz kabul eder zaten.